Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar tekrardan. <laughs> Merhaba diyemedim. Her neyse, bana bot diyen bazı şahıslar var. Evet, bazı arkadaşlar var. Hemen bu videoyu çektim. Ardı ardına bir video koyacağım. 35 dakika önce koydum. Şimdi bir tane daha koyacağım. Bana bot diyen arkadaşlara bunu söylemek istiyorum. Şimdi gençler, ben botmuşum. Ben de daha yeni öğrendim. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bot olan bir adamın 53.000 görüntülenmesi nasıl olur? Hadi bot diyelim. Hadi bot diyelim. Hani 2300 like'ım var ya. Şimdi 2300 like, 2312 abonem var ya. Hadi bot diyelim. Diyeceksiniz ki YouTube tag nasıl 248 görüntülenme, 71 like. Hani bot olmayan bir adamın en az 100 like'e gelir değil mi? Şimdi şunu göstereceğim. Bak. Gösteriyorum. Dislike saldırısı ve 2 hafta yokum. Bak bir ay önce 947. 947. Bir saniye şu mikrofonu susturacağım. Her neyse geldim. Dislike saldırısı diyor. 2 hafta yoktum. Evet. Şunun aktifliğine bakalım. Tam tamına 129 like, 947 görüntülenme. Sonra Ali Driver ile gelmişti. 647 125. Dediğim gibi ben 2 hafta ortada yoktum. Aktifliğim o zamana kadar düştü. Çok fena düştü. Şimdi aktifliğim azıcık, yani hani bayağı düştü. Ve diyeceksiniz ki sen hala botsun. Şimdi evet bak, ben her gün yayın yapıyorum arkadaşlar. Her gün yayın yapıyorum ve 2-3 saati geçiyor. Anlamadım, ben 200 saatlik yayın yapıyorum ve hani hala botçu mu oluyorum? Bak şimdi daha bugün yaptım. 5 saat önce yaptım. 693 görüntülenme gelmiş. Yani 693 kişi bakmış 5 saatte. Ondan sonra ikinci şey 30 tane premium, bak bu gizli alıyorum ben. 338 görüntülenme. 5 abone diyor. 228 görüntülenme. Yayındaki gelen kişileri topluyor bak. Yayındaki gelen kişileri topluyor. 5 abone kazandırıyoruz. Bu kısa oldu. Yok. Görüntülenme bakınca diyebiliyorum. Yayın en az 50-60 kişi geliyor benim. Veya 100 kişi. Bak kaç tane yayın yapmışım ben bir ayda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, ondan sonra 25, 26, 27, 28, 29. Evet. Bir de benim sildiklerim var. Tam tamına 30 yayın yapmışım ben. Evet. Tam tamına bir ayda 30 yayın yapmışım. 30 yayın bak. En az 4 saat diyor abi bak. Nerede 1 saat, 2 saat, ondan sonra 42 dakika, 2 saat tekrardan 2 saat, ondan sonra 1 saat. Oğlum ben 4 saat yayın yaptığımı bilirim lan. Onlar yüklenmedi buraya. Dediğim gibi 4 saat yayın yaptığımı bilirim ben. Hala ben bunları gizliye aldım gençler. Bunları gizliye aldım ki hani bu bana hala botçu diyenlere kanıt olsun diye. Ben hala botmuşum. Bu videoyu izledikten sonra bana hala bot diyenler ya 9 yaşında ya da 10 yaşında bir çocuktur ya da aklı olmayan bir arkadaştır. Çünkü abi bak hala kanıt gösterdim. Bak yayınlar bunlar abi. Yayınlar bunlar. Ben bir ayda en az 30 tane yayın yapmışım. Bir ayda 30 tane yayın. Şu an sen neyin derdindesin ki? Ben zaten 200 aboneden şey yaptım. Dediğim gibi gençler ben botçu değilim. Aktifliğim düşük. Evet, botçu değilim. Botçu olsam zaten o zaman bu yayınlardan niye abone gel şey yapar? Adını unuttum şimdi. Bak 4 saat, bak görüyorsun 4 saatlik yayın yapmışım abi. Siz hala deyin ki burada bana botçu deyin, hala bilmiyorsunuz abi. Bizi takip edenler zaten bilir. Her neyse, en sonki videoma like atmayı unutmayın. Bu videoda like atın. Esra falan diye bir şey onlar, o kişiler boş ver, unutmayın. Bu video şey yaptım çünkü 4-5 kişi bana öyle dedi. Sinir oldum artık. Bu videoyu izledikten sonra hadi bakalım bir daha diyebilecek misiniz? Hadi deyin abi. Hadi deyin. Çünkü yani her şey ortada. Her şey şu an gördünüz. Hadi hoşçakalın gençler. Kapatıyorum yayını. Ya yayın diyorum ha bak. Ağzıma yayın geldi. Pardon, video. Çünkü alışmışım hep yayın yayın yayın.